Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Showtime futbolcu gelene kadar açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Pakette 3 tane Showtime futbolcu var. Erling Haaland, Harry Kane, Rodrygo ve gelene kadar devam edeceğiz. Bakalım hangi futbolcu gelecek, ne zaman gelecek, kaç futbol parası harcadıktan sonra, kaç oyuncu çıkardıktan sonra gelecek. Umarız erken gelir. Keşke tek atabilsek arkadaşlar. Ama 3 futbolcu içerisinden kim gelsin dersek Erling Haaland yüksek seviyeli, özel kafa vuruşu becerisi de var. Onun gelmesini isterim. Olmadı Rodrygo gelsin. Real Madrid'den Vinicius Junior, Bellingham'ımız vardı. Sağ tarafa da Rodrygo'yu yerleştiririz. Öyle bir üçlü hatta oluşturabiliriz. Arda Güler'in de renkli bir kartı vardı. Neredeyse Real Madrid kadrosunu oluşturmaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Renkli kart yüksek seviyeli bir şekilde. Erling Haaland ya da Rodrygo. Ben Harry Kane'le pek oynayan birisi değilim. Yani o gelmeyebilir. Gelirse de bundan sonra deneriz kendisine. Bu kartı nasıl? Bu kartı öncekilere göre biraz daha hızlıydı. Geriye gelen forvet oyun tarzına sahip. 900'e futbol parasıyla başlayalım arkadaşlar. Belki 900'e tek atarız. Klasik taktiğimizi yapalım. Şimdi kapışma serisinde özellikle bu hafta önemli. İki tane paketten açılım gerçekleştireceğiz. İki hesapta paket alabilir. Çünkü iki hesapta paket almaya çok yakındı. Harry Kane'e bir daha tıkladık. 900 iptal et. Tek atar mıyız? Pazartesi günü tek atmıştık. Bugün de tek atarak başlar mıyız? Haydi Konami. Yok olmadı. Çok sade geliyor ama içerisi yeşil yandı. Renkli kart verecek. Eğer Konami fake atmazsa renklilerden bir tanesi. Showtime'a dönmedi. Arjantin'e gittik. Solari. Aslında futbolcumuzu fullleyip bir deneyebiliriz. Böyle bir kartı geldi. İlk defa bu kadar yüksek seviyeli bir kartı var bu futbolcumuzun. Deneyebiliriz. Yanında İlkay Gündoğan var 5 yıldızlı. Diğer isimler. İlk 900'e çıkaramadık. İkinci 900 yerleri değiştirelim arkadaşlar. Aşağılara mı yollasak? Pozisyon desek. Bu şekilde Rodrygo biraz aşağılara gitti. 5. de basalım. Galiba bu 5 olacak arkadaşlar. İkinciye çıkarır mıyız? Haydi Konami. Çok sade geliyor. Renkli kart dahi vermeyecek galiba. Yine bir bakalım. O yeşil ışınları da yakmadı. Olmadı. 10 tane standart kart. 20 oyuncu da çıkaramadık arkadaşlar. Bundan sonraki açılım önemli. Belki verebilir. Çünkü 30 tane açmış olacağız. Simon geldi. Kaleci. Hiç renkli kart isim yok. Şey yapalım. Genel derece yapalım ama en aşağıya yollayalım en yüksek seviyeleri. Konami aşağılardan vermeyi sever. Şimdi aşağılara giderse orada Showtime'lar var. Ne yapalım? Rodrygo'ya tıklayalım. Bir daha Rodrygo'ya tıkladık. 100 iptal et. 900'e bastık. Bu açılım kritikti ama vermedi. 30'da 0.
Atla desek hiçbir şey vermedi. 10 tane standart kart. Ben erkenden çıkarız diye düşünüyordum ama bu kadar bile sürmez diyordum. Ne yazık ki 30'da 0. Hiç Showtime vermedi. Cancelo da artık 4 yıldızlı. Uzun süre 5 yıldızlı yüksek seviyeliydi. Arabistan'a gitti o da arkadaşlar. Ama artık vermesi lazım. 40 tane oyuncu çıkarmış olacağız. Tekrardan biz adamlarımızı bari en yukarıya alalım. Bu açılımla birlikte 40 tane oyuncu çıkarmış olacağız. Kritik bir açılım. Gelebilir de. Ve geliyor. Showtime gelişini gördük arkadaşlar. Bakalım kim geliyor? Hangi formayı göreceğiz? City mi? Bayern Münih mi? Real Madrid mi? City, Erling Haaland. Uzaktan o maviyi gördük. En yüksek seviyeli isimdi kendisi. Güzel oldu çıkarmamız. Kendisinde bir de A denen kafa vuruşu becerisi var. Özel kafa vuruşu. Zaten uzun boylu, hava toplarında çok etkili olan bir isimdi. Şimdi bir de kendisine ekstra özel beceri var. Bu kartı da sıklıkla maçlara çıkarız bundan sonra. Yanında acaba kimler var? Bir tane daha renkli kart aldı. Iñaki Williams'ı. Sağ açık Iñaki Williams geldi. 3 tane isim var arkadaşlar. Aslında üçünü de fullleyelim, bir özelliklerine, seviyelerine bakalım. Bu futbolcularla oynayabiliriz. Fena futbolcular değillerdi ama biraz elimizden oyuncu silelim. Çünkü antrenör yetmeyecek. Normal kartları ben seçeyim. Onları bir elimizden çıkaralım. Renkli kartlar kalsın. 140 tane isim seçtik arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu elimizden çıkaracağız ama çoğu 3 yıldızlı, 4 yıldızlı isimler. 5 yıldızlı sadece 5 tane vardı. En son kadromuz bu şekilde. Player of the Week'ten çıkardığım isimleri hem denemiştik, kadroyu da almıştık. Şimdi değişiklikler yapalım. Erling Haaland'ı Santrafor'a yerleştireceğiz. Erling Haaland'ın Player of the Week kartı vardı bizde. Şimdi bu kartını kadroya aldık. Iñaki Williams'ı da şöyle kadroya alalım. Sol açık Neymar'la değişelim. Diğer futbolcumuz sağ açık. Santrafor'da da kullanabiliyoruz kendisini. Şimdilik 40 işe değişelim. Şöyle Messi'nin olduğu yere atalım. Şu an antrenörlerimiz bu kadar. Erling Haaland 114.100 DP istedi. Şu an 104'e kadar çıktı. İki güçlendiricili menajerimiz var. İki uygun bir güçlendirici, mesela golcü içgüdüsü çıkarırsak arkadaşlar 105 seviye oluyor kendisi. Solari de 89.000 DP istedi. 99 seviye. Iñaki Williams 63.300, çok fazla istemedi. 98 seviye. Elimizde güçlendirici var mı bir bakalım. Hiç yok ne yazık ki. Erling Haaland böyle kalsın arkadaşlar. 104 seviyeli Erling Haaland'ın özelliklerine bakacak olursak 1.94 boyunda, 24 yaşında, sol ayaklı kendisi. Fırsatçı golcü. Bazen kurnaz geliyor, bazen fırsatçı golcü. Ben fırsatçı golcü olmasını daha çok tercih ediyordum. Bu oyuna savunma arkasında koşular yapıp ona alıştım çünkü ben. Çılgın koşu, hızlanan mermi, uzaktan şut atabilen yapay zeka oyun tarzları var. Tabii biz kendi istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Top kontrolü tarafı çok kötü. Bir de hücum futbolcusu şimdi biraz sıkıntı olacak. Belki biraz oraları da arttırabiliriz de. Ofansif farkındalığı 96. Top sürme, top kontrolü, sıkı tutma bayağı kötü. Bitiricilik 98. Kafa 78.
Falso 75. Hız hızlanma, şut gücü buralar yüksek. Birazcık buralardan alıp başka yerlere veririm gibi görünüyor. Zıplaması 85, boyu zaten çok uzun arkadaşlar. Fiziksel temas 92. Denge sıkıntısı da var Erling Haaland'ın. Dayanıklılığı 82. Zayıf ayağını hiç kullanmıyor neredeyse. Hani olur da kullanırsa çok etkili kullanabiliyor ama. Kafa, Adelen kafa vuruşu, uzak mesafe plaseci, yükselen şut, uzun mesafe şut çekme, akrobatik bitiriş, gelişine şut, penaltı uzmanı, hava üstünlüğü, mücadele ruhu. Bir de çift vuruş çıkarabilirsek arkadaşlar ilginç olur. Böyle uzun boylu isimlerde çift vuruş komik de duruyor. Van Basten'de mesela bir arkadaş da gördüm. Çift vuruş çıkarmış. Şimdi kalıplı bir adam ama çift vuruş yaptığı zaman da güzel görünüyor. Bir de yapabiliyordu da, etkili yapıyordu. Solari'ye baktığımızda 23 yaşında, 1.78 boyunda, sağ ayaklı. Verimli kanat, gole giden atak, hızlanan mermi, yapay zeka tarzları var. Ofansif farkındalığı bir açık için çok iyi. Santrafor'u da kullanabiliyoruz kendisini. Top sürmede çok iyi. Bitiriciliğini merak ettim. Santrafor için düşük, açık için iyi. Top sürme, farkındalığı yüksek ama bu taraflar sıkıntı. Hızı yüksek. Bir yerlerden alıp başka bir yere belki verebiliriz. Şut gücü 85. Denge dayanıklılığı bu şekilde. Çalım becerileri var kendisine. Süper yedeğinde olması iyi, oyuna sonradan dahil edilebilir. Inaki Williams'a baktığımızda Inaki de santraforda, kanatlarda, açıkta kullanabileceğimiz bir isim. Yapay zeka tarzları bunlar. Özelliklerine baktığımızda farkındalığı 84, top sürmesi iyi 91, paslar kötü, bitiricilik 79, biraz daha iyi olabilirdi aslında. Hız hızlanma değeri yüksek. Dayanıklılığı 88, öyle zıplama 79. Bazı bu kadar mı becerisi? Ha, bu kadarmış. Ben aşağı iner mi dedim? Yok. Yani çok fazla da beceri yok. Kardeşi Nico Williams gelseydi daha heyecan verici bir açık futbolcusu olurdu. Daha yüksek seviyeli olurdu. Çalımları da var. Süratli bir isim. Inaki Williams geldi. Biraz daha belki iyi yapabilirlerdi. Biz tabii bu futbolcuları deneriz arkadaşlar. 3 futbolcu. Player of the Week'ten çıkardığımız isimler var. Goretzka mesela iyiydi. Stoper Berardi yani düşük seviyeli. Öyle maçta da çok iyi oynamadı ne yazık ki. Yani onun da pek oynanmaz ama mesela Goretzka çok sırıtmadı. Orta sahada işimizi görmüştü. Diğer çıkardığımız forvet Korea çok iyi değildi denediğimizde. Kaleci De Gea da öyle kendini gösterecek bir maç çıkaramamıştı. Yine biz tabii bu futbolcularla oynarız arkadaşlar. Umarım paket açılımı yapacak arkadaşlarımız da keşke tek atarlar. Bugün yani 40 tane oyuncu çıkardık. O zaman ilk Showtime futbolcumuz geldi. Darısı sizlere arkadaşlar. Ben de Erling Haaland'da yakın zamanda hemen bir maç videosu paylaşıp oyuncu nasıldır sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.